Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. iki bin yirmi dört A Y T sınavındaki geometri sorularının içerisinde en beğendiğim bu çemberin analitiği sorusuydu. Ö S Y M genelde eleyici çizdirme sorusu soruyor arkadaşlar. Bu soruları da genellikle konu hakimiyeti yüksek, muhakeme yeteneği iyi olan öğrenciler yapıyor. Diğerleri maalesef eleniyor. Sonuçta malum bu bir eleme sınavı. O yüzden elenmemek için bu tarz sorulardan bol miktarda çözmelisiniz. Ben soruda küçük değişiklikler yaptım. Malum telife maruz kalmayalım. Neyse, sözü uzatmadan çözüme geçeyim. Şimdi arkadaşlarım önce bir analitik düzlem alalım. Evet, düzlemimizi aldık. Bir de arkadaşlarım y eşittir eksi x doğrusu çizelim buraya. Neden? Çünkü arkadaşlarım burada yazılan y artı x eşittir sıfır ifadesi aslında x'i karşı tarafa yollarsanız y eşittir eksi x doğrusu olacaktır. Onu da çizdik. Diyor ki analitik düzlemde k dokuza eksi yedi noktası y eşittir eksi x doğrusuna, A beşe eksi beş noktasına teğet olan bir çemberin iç bölgesinde yer almaktadır. Buradan ne anlatmak istiyor? Bunu anlamak için tabii ki analitik düzleme bu bilgileri taşımamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben e, analitik düzlemimi aldım. Bir de y eşittir eksi x doğrusunu çizdim. Şimdi bir çember çizeceğim. Evet arkadaşlarım, şimdi e, çemberimizi çizdik. Bu çember y eşittir eksi x doğrusuna nerede teğet? Tam burada. Bu noktanın adı ne? A noktası. A noktası beşe eksi beş noktasına teğet. Ne demiş cümlede? Analitik düzlemde bir K noktası varmış. Y eşittir eksi x doğrusuna beşe eksi beş noktasına teğet olan bir çemberin iç bölgesine yer almaktaymış. Yani şöyle bir çember var. Y eşittir eksi x doğrumuz bu. beşe eksi beş noktası burası. K noktası da şuralarda bir yerde olabilir. Mesela K noktası da atıyorum dokuza eksi yedi bu çemberin içerisinde bir yerdeymiş. Şimdi arkadaşlarım çemberin bir merkezi olsun. Nerede olduğunu bilmemiz için şurada bir yerde olduğunu kabul edelim. Çemberin merkezini O ile gösterelim. Bu O noktası A'ya B olsun. Çemberin merkez koordinatları. Tamam. Diyor ki soruda buna göre bu çemberin yarıçapının birim türünden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlarım ben bu O ve A'yı birleştireceğim. Bakın O ile A'yı birleştirdim şöyle. Biliyorsunuz yarıçap teğete değme noktasına diktir. Bu yarıçap uzunluğu burası R kadar ve arkadaşlar bu teğet doğrusuna y eşittir eksi x doğrusuna şuraya yazayım. Bu doğruyu arkadaşlar tam değme noktasına diktir. Şimdi O ile de K'yı birleştirelim isterseniz. Şurası O ile K. Oraya da birleştirdim. Şimdi burada söylenen şu ki e, analitik düzlemdeki bu K noktası çemberin içerisinde kaldığı için yarıçap uzunluğundan ne yapacaktır? Daha küçük olacaktır. Yani burada şuraya bir yazalım. R nereden büyük olacaktır? O K uzunluğundan tabii ki daha büyük olacaktır.
Bu durumda R'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi bizim burada bir eşitsizlik kurmamız lazım. Nasıl kuracağız bunu düşünelim. Şimdi burada bakıyorsunuz O noktası A'ya B dediniz. Bu biraz kafanızı karıştırdı ya. İki tane bilinmeyen var. Buradan ne yapacağız? Buradan şunu yapacağız arkadaşlar. Tam bu O A'dan geçen bir doğru. O doğrunun bir adı var. Özel bir adı var. Normal doğrusu. Tam bak buradan geçen bir doğru alıyorum. Bu doğruya normal doğrusu denir. Kime diktir? Teğete diktir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu normalin eğimini bulalım. Hem normal diyelim buna biz. Eğimi ne olacaktır bunun arkadaşlar? Teğetle dik olduğu için eğimler çarpımı eksi birden. Bunun eğimi eksi bir ise bunun eğimi ne olacaktır? Artı bir olacaktır. Şimdi eğim belli, üzerinde nokta belli. beşe eksi beş noktası. O zaman ben bu normalin denklemini yazabilirim. Nasıl yazacağım? Y eksi y bir diyeceğim. y birin burada eksi beş. Bir de burada eksi var. Artı beş olacak. Eşittir. Eğimin bir zaten yazmaya gerek yok. X eksi beş olacak. Buradan arkadaşlar düzenlersek y eşittir x eksi on bizi karşılayacak. Şimdi A'ya B noktası bu doğru üzerinde bir nokta mı? Evet. Y gördüğüm yere B yazacağım. X gördüğüm yere A yazacağım. Ne oldu? B'nin A türünden değeri karşımıza geldi. Artık ben buradaki B yerine B'yi sileyim. A eksi on yazayım ve bilinmeyen sayısını azaltmış olayım arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken nedir biliyor musunuz? Şu R uzunluğunu iki nokta arasında uzaklık formülünden bulmak. Şimdi hemen iki nokta arasındaki uzaklık formülünden R'nin uzunluğunu hesaplayacağım. A'dan beşi çıkartıyorum. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. A'dan beşi çıkartıyorum. Karesi artı A eksi ondan eksi beşi çıkartırsanız da A eksi beş yapar. Bunun da karesi. Şu beşi düzgün yazalım. Bir de bunun karekökünü aldığımız zaman R'yi bulmuş olacağız. Bu R nereden büyük olacaktı? O K uzunluğundan. O K uzunluğu da arkadaşlar hemen iki nokta arası uzaklık formülünden yine karekök içerisinde A'dan dokuzu çıkartıyorum. A eksi dokuzun karesi artı A eksi ondan eksi yediyi çıkartırsanız A eksi üçün karesi olacaktır. Her iki tarafında bir güzel karelerini alalım isterseniz kökten kurtulalım. Ve bunun karesini aldığımız zaman buradan A kare eksi bir ile ikinin çarpımı iki katından eksi on A artı yirmi beş gelecek. Hatta buradan aynısı gelecek ki biz bunu direkt iki ile genişletelim. Şuraya iki yazalım. Şuraya yirmi diyelim. Şuraya da bir zahmet elli diyelim. Bu nereden büyük olacak arkadaşlar? Buradaki ifadeden. Bunun da karesini alıp düzenlersek arkadaşlar A kare eksi on sekiz A artı seksen bir artı A kare eksi altı A artı dokuz. Şimdi bakın burada götürenler var. iki A kare, A kare, A kareyi ne yapacak? Götürecek. Şurada eksi on sekiz A ile eksi altı A'yı toplarsanız eksi yirmi dört A. Karşı tarafa atarsak yirmi dört. yirmi A'dan çıkartırsak burada dört A kalacak. elliyi yolla karşı tarafa gitsin. seksen bir ile dokuzu topla doksan yapsın. doksandan elliyi çıkar kırk. dörde de bölersen A buradan ondan büyük olmalı. Demek ki arkadaşlarım şuradaki A ne olmalı? ondan büyük olmalı. Peki bu durumda ne oldu R? R nereden büyüktü? O K uzunluğunda. Bakın O K uzunluğunda şimdi ben A ondan büyük olmalı ya. A on olsaydı on eksi dokuz bir yapar. birin karesi. on eksi üç yedi, yedinin karesi. R ne olurdu arkadaşlar? Kök elliden büyük olurdu.
Değil mi? on bile olsa R ne olacak? Kök elliden büyük olacak. on dahi olsa. E, ondan büyük olduğuna göre R de kök elliden daha büyük olacak. Ve R kök elliden büyük tam sayı olacağına göre kök altmış dört. Yani R'nin buradan ne olması gerekir? sekiz olması gerekir. Yani en az R değerimiz, yarıçap değerimiz ne olmalı? sekiz olmalı. Cevabımız Bursa. Umarım arkadaşlarım yararlı, faydalı bir video olmuştur. Eğer çözümü beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.